Değerli takipçilerim, herkese iyi günler. Daha önce diğer belediye başkan aday adayı arkadaşlarımızla sohbetlerimiz oldu ve sizlerle birlikte paylaştık. Bugün ise Mudurnu Belediye AK Parti Belediye Başkan Aday Adayı Metin Soygür abimizle birlikteyiz. Ve şu anda Metin Soygür abiyle sohbet edeceğiz inşallah. Evet Metin abi, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Kendinizi kısaca bir tanıtır mısınız? Biz sizi bir tanıyalım.
Konuşmama başlamadan önce saygıdeğer Mudurnulu hemşehrilerimizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Bu fırsatı bana verdiğiniz için de sizlere teşekkür ediyorum. İsmim Metin Soygür, 1968 Mudurnu doğumluyum. İlkokulu Mudurnu'da okudum. Orta ve liseyi Bolu İmam Hatip Lisesi'nde okudum. Halen ön lisans olarak tahsilime bu yaşıma rağmen devam ediyorum. 86 yılında okuldan mezun olduktan sonra bir yıl devlet memurluğum oldu. Daha sonrasında askere gittim geldim ve baba mesleği olan ticaretle çocukluktan bu yana uğraştığımız için askerden sonra devlet memurluğuna devam etmedim ve ticari hayata başladım. Yine babamızdan, ailemizden ve çevremizden gelen alışkanlıklarımızdan dolayı hem ticaretle uğraştık hem sosyal faaliyetlerde uğraştık ve gençlik yıllarımızı bu heyecanla devam ettirdik. Ticari hayatımızı yine Mudurnu'da devam ettirdik. Abant Un ve Yem Sanayi olarak un fabrikası çalıştırmaktayız. Fırın işletmeciliği yapmaktayız. Ve bugüne kadar yapmış olduğumuz bu ticari faaliyetlerimizle takribi 20-25 kişi civarında kardeşimize, ailemize istihdam oluşturmak suretiyle Mudurnu'nun hem istihdamına katkı sağlamaktayız, hem de buradan sağlamış olduğumuz imkanlarımızı Mudurnu'nun sosyal faaliyetlerinde kullanmak suretiyle Mudurnu'daki hayatımıza devam etmekteyiz.
Peki başkanım, 2004-2009 yıllarında benim de içinde olduğum, beraber çalıştığımız yıllar var belediye başkanlığında. Şimdi o yıllarda yani şu anda biraz önce Özgür kardeşimle de sohbet ettik de 2009, bu sene 2009'lu yıllardaki arkadaşlar mı, doğan arkadaşlar mı oy kullanacaklar? Bu yeni gençlerimiz bizim 2004-2009 yıllarındaki faaliyetlerimizi, Mudurnu'ya kazandırdıklarımızı genç kardeşlerimiz bilmezler. Onun için gençlerimize şu anda kendinizi tanıttınız. Gençlerimize de biz 2004-2009 yıllarında Mudurnu'da neler yaptık, Mudurnu'ya neler kazandırdık? Metin Başkanım, buyurun.
Öncelikli olarak şunu söyleyeyim.
Malumunuz ülkemizde 2001 krizi diye bir kriz vardı. Gençlerimiz bu krizi de hatırlamazlar. Bu krizden sonra Mudurnu'da ciddi anlamda bir boşalma oldu. Özellikle işsizlik anlamında ciddi problemler oldu. O aşamalarda o günün siyasetçileri, o günün işverenleri, o günün Mudurnu'nun ileri gelenleri Mudurnu'nun bu problemine çözüm bulmak adına bir araya gelindi. Bu işin liderliğini, önderliğini sayın kaymakamlarımız, belediye başkanlarımız o günkü dönemde yaptılar. İl genel meclis üyelerimiz, siyasilerimiz bu sorunun, problemin çözümü noktasında ciddi bir araya gelindi. Biz bu aşamada bu problemlerin çözümü noktasında biz de bu olayların içerisindeydik. Ve bulunduğumuz siyasi partiler, STK'lar nezdinde temsilen bu problemlere hem kendimiz yaşadık, hem vakıf olduk, hem çözümü noktasında katkı sağladık. Allah nasip etti. AK Parti kuruldu. 2002 yılında AK Parti kuruldu ve 2004 seçimlerinde AK Parti'ye ve o günkü yönetimine çok teşekkür ediyorum. Bizleri 36 yaşıma rağmen, gençlik yıllarıma rağmen, benim de hayatımın baharı olmasına rağmen bizdeki kapasiteyi görerek bizi AK Parti'de aday olarak görmek istediler ve aday adayı oldum. Adaylığım onaylandıktan sonra da birlik beraberlik içerisinde özellikle sağ partileri birleştirmek suretiyle Mudurnu'nun belediyeciliğin önderliğinde, gelişmesinde, kalkınmasında ve vizyon sahibi olmasında katkı sağladık. Ve bu yönetim tarzımızla belediye başkanlığını aldıktan sonra, bu düşüncelerimizle belediye başkanlığını aldıktan sonra zaten sorunların içerisindeyiz. Yaşaya yaşaya geldiğimiz için çözümü noktasında da hiç acemilik çekmeden hemen çalışmalara başladık. Bakanlıklar nezdinde ciddi projeler ürettik ve bu projelerin hemen hemen hepsine de karşılık bulduk. Bu projelerin üretiminde belediye meclis üyeleriyle, belediye personelimizle, siyasi partilerimizle, teşkilatımızla, sayın vekillerimizle ciddi oranda istişare yaparak birlik beraberlik içerisinde hareket ettik. Ve bu samimi duygularımız, bu birlik beraberliğimiz karşı tarafa çok olumlu yansıdı. Ve her gittiğimiz yerden hamdolsun götürdüğümüz projeye kaynak almadan gelmedik.
Eğer sözünü aldıysak takip noktasında ısrarlı davrandık ve o sözün gerçekleştirilmesi için hani bir tabir vardır. Bacadan kovdular, kapıdan kovdular, bacadan girdik hesabıyla biz de tabiri caizse kapıdan kovulduk, bacadan girdik, oradan kalkmadık, o projenin kaynağını almadan gelmedik.
Evet. Bunlardan bir tanesi de Bolu Mudurnu yolu değil mi başkanım?
Kesinlikle. Malumunuz geçmişlerimiz, büyüklerimiz bilirler. Bolu Mudurnu yoluyla ilgili her seçim arefesinde bu yolu yaptıracağız. Tepe Karakoluna şunu yapacağız, bunu yapacağız. Artı Mudurnu'nun konut sorununu çözeceğiz.
Evet, TOKİ'ler.
Yani bütün siyasilerimiz, bütün sayın vekillerimiz hem adaylık dönemlerinde hem de vekil olduktan sonra hem başkanlarımız seçildikten sonra bununla ilgili taahhütler verirlerdi ve gerçekleştirme noktasında da olayları görüyoruz. Malumunuz gerçekleşemiyordu. Biz hamdolsun Bolu Mudurnu yolunun ilk etapta projesinin programa alınması için karayollarında yaptık. Çünkü geçmiş dönemlerden gelen projelerin yapımıyla alakalı her hükümet ciddi bir çalışma içerisine giriyor. Yani yeni hükümet geldiği zaman yeni projeyi programa almıyor. Eski projelerin yapılması noktasında bir çalışma içerisine giriyor. Bolu Mudurnu yolu da bu anlamda bir proje hazırlığı olmadığı için bu projenin programa alınması lazımdı. Biz bunu başardık. Hamdolsun sayın vekillerimizin de önderliğinde ve 15 günde bir Ankara'ya gidiyorduk ve Ankara'daki bütün bürokratları rahatsız etmek suretiyle bu projelerimizin yapılması noktasında onları devamlı ziyaret ediyorduk.
Aynı şekilde hemen sözünüzü kesiyorum. Aynı şekilde Mudurnu girişi, yani şu anda hatırlayacaksınız, aşağıda Çarşambalı'yı geçtiğimiz zaman, Çarşambalı petrolü geçtiğimiz zaman Mudurnu girişi başlıyor. Mudurnu girişinden ta hükümet konağının oraya kadar olan bir problemli yol vardı. Herkesin hatırladığı bir yol vardı ama şu anda gençlerimiz bunları hatırlamaz. Her hafta birileri aşağıya inerdi, eski mezbahane dediğimiz mezbahanenin oraya. Hatta oralara büyük duvarlar yapıldı. Evet başkanım, buyurun.
Evet. Mudurnu'nun girişi malumunuz şu an belediye ağına alındı. Önceki dönemlerde bizim dönemimizde karayolları ağında kalmış idi. Biz karayollarına Mudurnu'nun girişiyle alakalı isteklerimizi götürdüğümüz zaman dersimizi çalışarak gittik.
Sayın Bölge Müdürümüzün yanına gittik. İbrahim Aykut Bey, Allah rahmet eylesin, rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin.
Yanına gittiğim zaman Sayın Müdürüm böyle böyle bir sorunumuz var. Mudurnu girişimiz ki şehrin göstergesi, Mudurnu'nun bir şehrin göstergesi girişidir. Girişimiz çok kötü, gidişli gelişli çok dar bir yol var, virajlı yollar var. Dediğiniz gibi uçurumlu yerler var. Buranın yapılmasıyla alakalı talepte bulunduğumuz zaman müdürümüz bize burası bizim ağımızda değil dedi. Sayın müdürüm, ben dersime çalışarak geldim. Burası karayolları ağında diye söylediğim zaman dosyalar geldi, bakıldı. Hakikaten başkanım dedi ya burası bizim karayolları ağında kalmış. Tamam dedi, buraya bir başlangıç yapalım ama buranın dedi projesi yok.
Eyvah.
Buranın projesi yok. Projesi olmadığı için biraz zorlanırız. Sayın müdürüm, bir formül vardır muhakkak. Buranın bir imarı var. İmar çerçevesinde buranın bir muhakkak yapımı ile alakalı bir formül vardır. Biz bu formülü bakım onarım kapsamında her yıl buraya kademe kademe ihale yaptırmak suretiyle son 5 yıla kadar yayarak buranın genişletilmesi mevcut imar planımıza göre, belediyemizin yapmış olduğu imar planına göre genişletmesini yaptık. Bu genişletme aşamasında yola terki noktasında ben vatandaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Hiçbir istimlak parası ödemeden kendileri yola terklerini yaptılar ve şu tabirle, hani bir tabir vardır, camiden al yola ver derler düşüncesiyle o hayır sahiplerine, bu noktada fedakarlık yapan bütün vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Hiçbir zorluk çıkarmadan gönüllü bir şekilde kendilerine bizzat gittim, rica ettim ve bu noktada gönüllü bir şekilde bu yola terkler yapıldı ve karayollarının burada bu tadilatı yapmasına biz zemini hazırladık. Her sene kademe kademe buralara ihale yapılmak suretiyle bakım onarım kapsamında ihale yapılmak suretiyle bu yolun genişletilmesini, asfaltlanmasını yaptık ve son 5. yılımızda da tamamlamak suretiyle vatandaşımızın hizmetini açtık.
Evet başkanım, şimdi şu soruya gelelim. Şu anda aday adaylığı süresindesiniz. Aday adaylığı süresinde 4 tane aday adayı var ve bunlardan bir tanesi sizsiniz. İnternet broşüründe, şu anda internette dolaşan broşürünüzde daha önce biz yaptık, daha iyisini yine biz yaparız sözünüz var. Bununla ilgili nedir, bize bir açar mısınız?
Şimdi konuşmamın başında da söylediğim gibi Mudurnu'nun ihtiyaçları, Mudurnu'nun sıkıntıları belli. Yani yıllardan bu yana konuşula gelen sorunlar var. Bunların önemli olan çözümü noktasında akıllı, mantıklı projelerle talep etmek. Bunu nereye talep edeceksiniz? Yetkililere, bu işin birimlerine, hükümet nezdindeki bakanlıklara talep edeceksiniz. Bu da ciddi bir çalışma ister, performans ister, bilgi birikim ister, teknik çalışma ister, artı ekip çalışması ister. Belediye başkanı olarak bunu tek başına yapmak mümkün değil. Belediye personelinizle, fen memurlarınızla, mimarlarınızla, mühendislerinizle bu projeler hazırlanacak ve bu ciddi projelerle gerekli bakanlıklara gidilecek. Biz bu noktada konuşmamın başında söylediğim gibi bu sorunlara hazırlıklı olduğumuz için acilen gittik, elimize dosyalarımızı aldık. Bakanlık bakanlık dolaşmak suretiyle belirli olan yıllardan bu yana yaşamış olduğumuz bu sorunların çözümü noktasında ısrarlı bir şekilde çalıştık.
Zaten
Konut olarak en başta söyledik, işte yol sorunu var, yol medeniyettir, konut sorunu, Mudurnu'muzun turizmiyle alakalı restorasyon çalışmaları, çok ciddi anlamda restorasyon çalışması yaptık.
evet.
Bizim sanayi anlamında ciddi bir kapasitemiz var. Tavukçuluk sektörü özellikle büyükbaş, küçükbaş, hayvancılık sektöründe, tarım sektöründe ciddi çalışmamız var. Bundan sonraki aşamamızda Mudurnu'muzun daha gelişmiş hale gelmesi için, daha güzel atmosferi için park ve bahçeleriyle daha yaşanabilir, sosyal alanlarıyla daha huzurlu, daha mutlu ve Mudurnu'da insanlarımızı, Mudurnu'da gençlerimizi tutacak bu alanlardaki çalışmaların yapılmasıyla ilgili bu sorunların çözümüyle alakalı ciddi projelerle
Zaten sorunu Evet başkanım.
hareket edilecek.
Bir de hemen ben şu araya gireyim. Daha önceki yaptığınız broşürlerde bir sürü bu sorunlarla ilgili bir sürü şeyler vardı. Projelerinizin detayları vardı. Ve hatta geçenlerde de yine sohbetlerimizde o projelerin birçoğunun hala hayata geçirilemediğini konuşmuştuk. Siz de sanırım biraz önce de anlattınız. Yani zaten sorunları biliyoruz. Projelerimiz de var ve şu anda eğer aday adaylığından aday olup da belediye başkanlığı seçildiğimiz takdirde hiç zaman vakit kaybetmeden eski hızımızla aynen devam edeceğiz diyorsunuz. Doğru mudur?
Kesinlikle doğru söylüyoruz.
Ben 36 yaşımda belediye başkanlığı yaptım. Bu 5 yıllık dönem içerisinde eksilerimizle, artılarımızla ciddi tecrübe kazandık. Ve belediye başkanlığımızdan sonra yine Mudurnu'nun sosyal projelerinde, Mudurnu'nun sosyal sorunlarında geri kalmadan gücümüzün yettiği kadar, tecrübelerimizin el verdiği kadar geri kalmadık ve bu sorunların çözümü noktasında hangi atmosferde olursak olalım, STK olarak, siyasi parti olarak, ticari olarak, sosyal olarak bu sorunların çözümü noktasında biz Mudurnu'dan kopmadık. Ve bu 15 yılı belediye başkanlığımızla beraber 20 yılın tecrübesiyle aynı enerji, aynı heyecanla daha tecrübeli, daha istikrarlı, biraz önce söylediğim gibi hatalarımızla, yaptıklarımızla daha tecrübeli bir şekilde belediye başkanı olarak seçildiğimiz zaman daha hızlı bir şekilde bu sorunların çözümü noktasında hareket edeceğiz. Nasıl bir tarzımız olacak? Kaynaştırıcı olacağız. Birleştirici olacağız. Ve her zaman daha önce yaptığımız gibi ekip çalışmasıyla biz bu işi yapacağız. Başarı ekiple elde edilir. Her atmosferde, evinizde dahi olsa, ticari faaliyetinizde dahi olsa, siyasi faaliyetinizde dahi olsa, ekip çalışması yapamıyorsanız başarılı olmazsınız. Biz belediye personelimizle kaynaştırıcı bir şekilde, heyecan verici bir şekilde. Çünkü bu işin başı kimse heyecanı o verecek. Çalışacak personele, teknik elemana, en alt aşağıdan en yüksek yukarıdaki personele kadar bu heyecanı verecek olan insan, lider insan belediye başkanıdır. Önder insan belediye başkanıdır. Biz geçmişteki tecrübelerimizi aynen uygulamak suretiyle vakit kaybetmeden Mudurnu'muzun belirli olan zaten yaşana gelmiş sorunların çözümü noktasında hızlı bir şekilde hareket edeceğiz. Projeleri hazırlayacağız ve bakanlık nezdinde kapı kapı dolaşarak bu projelere kaynak bulacağız ve bu kaynakı en uygun, ideal ve israf etmeden kullanacağız. İşin özünde bu olacak. Getirmiş olduğunuz kaynağı tasarruflu bir şekilde kullanmak zorundasınız. Çünkü bu kaynaklarda tüyü bitmedik yetimin hakkı var.
Bu inançla, bu duygu ve düşüncelerle hareket ettiğiniz zaman halkın da Allah'ın da teveccühünü alacaksınız ve bir bereket oluşacak.
İnşallah.
Kimse bu yatırımlara, bu çalışmalara art niyetli bakmayacak. Farklı duygu ve düşüncelerle bakmayacak. Bunun bereketiyle beraber sosyal bir kaynaşma, sosyal bir muhabbet oluşacak ve bu muhabbetle inşallah Mudurnu'muzda daha güzel, daha gelişmiş bir ortamda, daha huzurlu bir ortamda ahilik kültürünün bize vermiş olduğu o samimi duygularla daha huzurlu bir şekilde yaşayacağız inşallah.
Başkanım Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Bizleri heyecanlandırdınız. İnşallah videomuzu seyreden, paylaşan, takip eden arkadaşlarımız da bu sözlerinizden heyecan duyarlar. Ve bize ayırdığınız vakit için çok teşekkür ederiz size. Son olarak takipçilerimize buradan son olarak son konuşmanız ne olabilir?
Mudurnu'muzun gelişmesinde, kalkınmasında 20 yıl önceki heyecanı yaşıyorum. Bu birikimlerimle inşallah bu anlamda Mudurnu'muza katkı vermek istiyorum. Memleketime katkı vermek istiyorum. Benim de çocuklarım var. Çocuklarım burada ticaret yapıyor. Başka bir yere gitmedi. Ben burada yaşıyorum. Şu an emekliyim. Kendime göre bir ticari faaliyetim var. Ama şu tecrübelerimiz, 20 yıllık tecrübemiz ziyan olmasın diye AK Parti'mizden aday adayı oldum. Bu tecrübelerimizi Mudurnu'muzun menfaatine, gelişmesine, kalkınmasına harcamak istiyorum. Bu bende bir vebal olarak düşüncesiyle hareket ediyorum. İnşallah partimiz, teşkilatımız bizi aday olarak uygun görür. Adaylığımız onaylandıktan sonra Mudurnulu hemşehrilerimiz de bizleri de teveccüh ederler. Belediye başkanı olarak seçerlerse 20 yıl önceki heyecanımızla inşallah Mudurnu'muza hizmet edeceğimiz noktasında herkese söz veriyorum. Bu duygu ve düşüncelerle Mudurnulu hemşehrilerimizi saygı, sevgi ve muhabbetle kucaklıyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.